Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 14 Haziran 2022 Salı gününün güncel hava durum bilgisine bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız hava durum videolarımızdan anında haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Marmara bölgesi videomuza başlıyoruz. Marmara bölgesi yer yer yağmurlu, yer yerde parçalı bulutlu. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı 31 derece. Ege bölgemize bakalım. Ege bölgemizde havamız 3 ilimiz parçalı bulutlu. Diğer tüm illerimiz sağanak yağışlı. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı 35 derece. Akdeniz bölgemiz tamamıyla gök gürültülü sağanak yağışlı. Akdeniz bölgemizin en yüksek sıcaklığına baktığımızda 28 santigrat derece olduğunu görmekteyiz. İç Anadolu bölgemizde tamamıyla gök gürültülü sağanak yağışlı. İç Anadolu bölgemizin en yüksek sıcaklığı 27 derece. Karadeniz bölgemizde 3 ilimiz parçalı bulutlu, diğer tüm illerimiz sağanak yağışlı. Karadeniz bölgemizin en yüksek sıcaklığı 29 derece. Doğu Anadolu bölgemizde Hakkari ilimiz parçalı bulutlu, diğer tüm illerimiz sağanak yağışlı. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı 31 derece. Güneydoğu Anadolu bölgemize bakalım. Güneydoğu Anadolu bölgemizde havamız genel itibariyle parçalı bulutlu, bazı yerimiz gök gürültülü sağanak yağışlı. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı 32 derece. Türkiye genel itibariyle sel baskınlığı uyarıları bulunmaktadır. Bunlara da kesinlikle dikkat edin. Yağmurların dakikalarını takip etmek için meteoroloji internet sitesine, yani saat saat hangi saat diliminde yağmurun çok yoğun bir şekilde yağacağını takip etmek için meteorolojinin resmi internet sitesini ziyaret edebilir. Hava tahmin programından havanın tüm tahminlerine erişim sağlayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.